Sadece geçen yaşadığımız sadece bir pankart, hazır mıyız Balıkesir pankartından bile rahatsız olup çeşitli uydurmalarla, yakıştırmalarla, senindi benimdi tartışmalarına girip de yanlış yaptılar. Bütün zabıtayı oraya yığdılar. Biz kimseyle gerginlik yaşamak istemiyoruz. Zaten ülke gündemi çok gergin. Biz keyifli bir seçim süresi, seçim çalışması geçirmek istiyoruz. Hiç kimseyle kavgamız yok ama kavgadan da kaçmayız. Biz de kavgası olanla da kavgamızı yaparız. Hiç kimse kamu kaynaklarını kendi lehine kullanmaya kalkmasın. Kamu kaynaklarını kendi ikbali için kullanmaya kalkmasın. Aday olan, adaylığını kesinleştirmiş olan çıkar Sayın Ahmet Akın'ın karşısına, ben adayım der, kendi bütçesiyle kamu kaynağını kullanmadan reklamını yapar, saygı duyarız. Ama kamuya ait otobüsleri kamuya ait alana çekip kendi fotoğrafınızı üstüne asıp seçim startı vermeye, seçimle ilgili çalışmaya yapmaya kalkmayacaksınız.
Kasıtlı ve zorba bir şekilde gecenin bir yarısı bu pankart indirildi. Ve onun üzerinden de Büyükşehir'in ilgili kurumun yetkilileri bir takım e, açıklamalar yaptılar. Buradan da e, ne yazık ki e, ne demiş şahıs bize orada? E, Serkan Sarı mağduriyet yaratmaya çalışıyor, her seferinde de patlıyor. Zağnos Paşa Meydanı'nda patladı, orada patladı, burada patladı. Biz şimdi biraz dosyalara geriye dönelim o zaman. Kim patlıyor? Kim bu kente ihanet ediyor? Kim bu kentte adını resmi tutanaklara, Sayıştay raporlarına yansıyor? Kim mafyalarla bir arada hareket ediyor? Kim bu dedikoduların baş kahramanı haline geliyor? Bunları bir hatırlamak lazım. Kim patlıyormuş, kim patlamıyormuş hep birlikte görelim isterim. Defalarca dile getirdiğimiz usulsüzlükler, kanunsuzluklar devletin en üst yargı organları tarafından da raporlarla ortaya koyuldu. iki bin yirmi bir yılına ait Sayıştay raporlarında belediyenin kamu ihale kanununa uymadığı kademe kademe tespitlerle ortaya koyulmuş durumda. Ne yazık ki A K P'nin siyaset anlayışını hep birlikte biliyoruz. Bizden olursa üstünü ört, bizden olursa sakla, bizden olursa gizle ama ve lakin karşısında duran bir muhalefet varsa da tepesine bin. Bugün Sayıştay raporlarına açık bir şekilde yazılmış olmasına rağmen İçişleri Bakanlığı tarafından engellenen soruşturma, açılan davalar, ilgili hukukçu arkadaşların açtığı davalar sonucunda yeniden Danıştay'ın kararıyla incelenme kararı almıştır. Ne demiş bu arkadaşlarımız? Doğrudan temin yoluyla alım yapabilmek için kamu ihale kanunu hiçe sayılmıştır. Sayıştay raporlarında sabit olduğu üzere avadanlık yedek parça alımlarını iki yüz yirmi bir, yirmi üç kere doğrudan teminle, yağ alımını on kez doğrudan teminle, temizlik malzemeleri alımı on altı kez, baskı cilt giderleri alımı elli bir kez doğrudan teminle yapılmış. Toplam kamu zararı on beş milyon lirayı bulmuş o yıl için. Ve belediye başkanı hakkında görevi kötüye kullanma, nitelikli dolandırıcılık, ihaleye fesat karıştırma iddiasıyla dava açılmış. Bu davaya engel olan, bugün güzellemeler yapılan İçişleri Bakanı bu davaya engel olmak istemiş ama Danıştay bu kararıyla Bu inceleme sürecinin başlamasını arzu etmiş. E, temsil giderlerinde, tanıtım giderlerinde, hizmet alım, görev giderleri ve yolsuzluklarda, şey yolluklardan e, birçok konu başlığında fütursuzca bir artış olduğunu gördük. Mesela yolluk giderleri iki bin yirmi bir yılında ilk altı aylık dönemi ile iki bin yirmi üç yılının ilk altı aylık dönemine baktığımızda artış kaç olabilir sizce? Biliyorsunuz ki enflasyonumuz sadece yüzde ellilerde. yüzde üç bin altı yüz. O gün yüz otuz bir bin lira olan ödenek bugün yaklaşık beş milyar liraya çıkarılmış vaziyette. İşte tanıtım giderlerine bakalım. iki bin yirmi birin ilk altı aylık döneminde dört buçuk milyon lira olan tanıtım giderleri bugün yüzde kaç artmış olabilir? O günden bugüne yüzde dokuz yüz seksen artışla kırk sekiz milyon beş yüz bin liraya ulaşmış vaziyette. Reklam, tanıtım, eğlence, bu tarz kaynaklara, bu tarz alanlara belediyenin her türlü parası var. Ama vatandaşa geldiğimizde kaynak sıkıntısı var. Yardım talep edenler yalnız kalıyor. Sokakta vatandaşlarımız geçim sıkıntısıyla göz göze baş başa kalıyor. Belediyemizde çalışan işçilerimiz emeğinin karşılığını alamıyor. Kaynak yok diye. Ama konserlere, eğlencelere, cümbüşe, saltanata, temsile, ağırlamaya ayrılan bütçeler yaklaşık yüzde bin artışla kaynaklar zayi ediliyor. Bu ne zamana denk geliyor? Cumhurbaşkanlığı seçim sürecine denk geliyor. Milletvekili kampanya sürecine denk geliyor. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi görünen o ki bu dönemde yaklaşık yüzde iki yüz elliye yakın artışlarla konserler, etkinlikler yürütmüş ve ciddi bir kamu kaynağını bu çalışmalarda kullandığı şüphesi doğurmuştur. Luna Park arazisi. Yaklaşık bir buçuk yıl Cumhuriyet Halk Partisi kadroları bunun için mücadele etti. Yapmayın, satmayın, bu kaynağı zayi etmeyin. Mafyaları bu kente sokmayın. Kara parayı bu kente bulaştırmayın. Bu kent bizim, bu kent bizim evimiz, bu kent bizim memleketimiz dedik. Güldüler. Dava açtık, arkadan dolandılar, davayı düşürdüler. Yeri değiştirdiler, arsayı büyüttüler, cinsini değiştirdiler. İlla da bu mafyayı buraya sokacağız dediler. Biz o zaman Fetlan Kılıçaslan diye ifade edilen ve Gold Money şirketinin Balıkesir'de kurduğu şirket üzerinden eleştirilerimizi dile getirmiştik. E geldi çattı. Bakın şöyle bir hatırlatalım. O günlerde yaptığımız imza kampanyalarını, vatandaşımızın telaşını, bu bölgede yapmış olduğumuz açıklamaları. O günden bugüne basın mensubu arkadaşlarımızın hepsi çok iyi biliyor ki burayla ilgili tavrımız açık netti. Uyarılarımız çok açık netti. Uyarılarımız dikkate alındı mı? Alınmadı. Ee, Ali Yerlikaya'nın başlattığı bir operasyonda Balıkesir'in içinde bulunduğu elli dokuz kişi gözaltına alındı. Bunlardan biri de bahsettiğimiz şirket Gold Money. Yatırımlarını Balıkesir'de yaptığını söyledi. Ve Balıkesir'de getirdiği para işte kumardan ve bu takım gayrimeşru işlerden olduğuna dair şüphelerimiz açıkça ortada.